Selam dostlarım, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi e, bir nokta dört güncellemesi geliyor arkadaşlar ve Godzilla ve yeni araba gelecek arkadaşlar. Onlara bakmak üzere şu an beta sunucusundayız ve güncellemeyi sizlerle beraber test ediyoruz. Videoya bir like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi güncelleme videosuna geçelim arkadaşlar. Bakalım yeniliklerde ne var, bizi neler bekliyor.
You've made it this far.
Evet, şu anda Erangel'a girdik arkadaşlar.
Finish off the rest to claim victory.
Bakalım Erangel'lar neler oluyor. Evet, şimşekler çakıyor. Ne oluyor acaba? Her yer bir karanlık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gökyüzünde böyle bir değişik bir şey var. Oradan bir şey çıkacak gibi ama ne çıkacak? Godzilla çıktı, evet. Yo, denizden çıktı herhalde. Evet, Godzilla'mız geliyor. Bayağı bir ürkütücü arkadaşlar. Yeni gelecek güncellemede Godzilla, King Kong falan olacak arkadaşlar. Vay maşallah. Böyle bir ateş çıkarıyor. Oyunda sizi öldürebiliyor arkadaşlar. Oyunda sakın ama sakın Godzilla'ya yaklaşmayın. Sizi öldürebilir. Godzilla geldi. King Kong geldi. Ee, Sanhok'ta var. Onun da testini bakacağız arkadaşlar. Ve yeni araba geldi. O arabayı da bulmamız lazım. Yeni arabayı. Yeni bir araba gelmiş. Çok hızlı gidiyor diyorlar falan fistan. Bakacağız. Ee, şu anda oyunu H D R ayarlarda açtım arkadaşlar. Gerçekten de H D R ayarlarda bir efsane bir şey oluyor.
Ух ты, нихера себе.
Onun haricinde yeni bir ayarlara yeni bir eklenti geldi arkadaşlar.
Э.
Şunu bir kapatayım. Bak, report tuşu buraya gelmiş galiba. Yo, başka report. Buraya bir report tuşu gelmiş arkadaşlar konuşma yerine. Ondan sonra ayarlarda yine Çince bir ayar gelmiş. Yeni bir ayar gelmiş. Ee, ne ayarı onu da bilemiyoruz ama güzel bir ayar herhalde. Onun haricinde arkadaşlar silahları artık e, yerden aldığımız zaman mermili geliyordu. Artık mermili bir şekilde gelmiyor. Ee, gerçek oyuna da böyle bir şey yansır mı onu bilemiyorum ama yani yerden silah aldığımız zaman mermili bir şekilde gelmiyor. Yani Sanhok'ta öyleydi. Burada öyle mi bilmiyorum. Bakmak lazım. Sanhok'ta yerden aldığımız silahta mermi yoktu. İçinde mermi boştu yani. otuz mermisi vardı ama şarjöründe mermi yoktu. Şarjör boş geliyordu arkadaşlar yani. Sizin anlayacağınız öyle söyleyeyim. Şimdi bu Godzilla arkadaşlar her zaman e, sabit bir yerde doğuyor. Bu Militariye köprüsünün oralarda bir yerde doğuyor arkadaşlar. Ondan sonra doğduktan sonra bunun bir tane ev gibi bir şey var. Ev demeyelim de işte mekanı var. O mekana gidiyor, patlatıyor mekanı. Mekanda büyük ihtimal e, şu anda bir şey yok ama orada göstereceğim size, bakın örümcekler falan var. Oğlum nereye indirdi lan bizi? Kaç lan, kaç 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 kaç. Oğlum örümcekler bizi öldürecek vallahi diyeyim ha. Oğlum bu örümcekler zehirli olmasın. Oha oha oğlum örümceğin tipine bak lan. Gece görsem ben bu örümceğe korkarım arkadaşlar vallahi. Kaç kaç kaç, eve kaç, eve gir, eve gir, eve gir.
Eve gir, eve gir. Altıma sıçtım lan. Bu ne oğlum, nasıl bir örümcek bu? Silah var mı? Silah, silah, silah. Eh, çok güzel oldu. Oğlum tabancayla o örümceği de öldürmezsin. <laughs> Öldüremezsin zaten de. Arkadaşlar örümceği gördüğünüz gibi çok korkunç. Bu örümceklerden e, loot atıyor. Güzel mermi. Aa bak bu biri de buradan gelmiş. Kapat lan. Kapıyı açıyor. Kapat. Oğlum kapıyı kapat kardeşim. Arkadaşlar örümcek kapıyı ona oha dil attı. Vallahi dil attı arkadaşlar. Örümcek dil atıyor. Kaçın. İşte Godzilla'mızı bulduk arkadaşlar. Godzilla oradan geliyor. Dediğim gibi her zamanki yerine doğuyor, geliyor ve mekana gidiyor. Mekanda ne yapıyor abi? Patlatıyor mekanı. Niye patlatıyor ben de onu çözemedim ama büyük ihtimal o mekanda ya bir airdrop olacak ya da orada bir A V M falan olacak ki herhalde herkes onu almaya çalışacak. Godzilla da eninde sonunda gidiyor orayı patlatıyor çünkü. Getir abi arabayı. Arkadaşlar şu anda Godzilla'nın mekanına gidiyoruz. Bakalım o patlattığı yerde ne varmış onu merak ediyorum. O yüzden oraya gidiyorum. Yeni arabayı arayacağız. Hala arıyoruz. Bulursak onu da göstereceğim şimdi. Yeni araba nerede? Allah bilir nerede çıkıyor işte, bilemiyoruz ki. Bak Godzilla şimdi mekana gidiyor kanka. Mekanı patlatacak. Ama bu patlattığı yer neresi size göstereyim şimdi. Haritada da zaten belli. Böyle bir değişik bir yer arkadaşlar. Üstünde böyle helikopter inme yeri falan var. Gerçi Sanhok'ta King Kong helikopter falan patlatıyor arkadaşlar. Bakın şimdi nerede? Aynen burası bak. Helikopter inme yeri var. Geliyor burayı patlatıyor arkadaşlar bu yaratık. Niye patlatıyor? Onu şu anda bilemiyoruz. Büyük ihtimalle gele-, gelecek güncellemeyle beraber burada, buradan içine girebilecek herhalde. Ve burada drop falan mı olacak acaba diye tahmin ediyorum şimdi. Belki de hiçbir şey olmayabilir yani. Öylesine de patlatıyor olabilir. Godzilla zaten öldüremiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü herhangi bir hasar işlemiyor. Öyle yani. Herhangi bir hasar işlemiyor. Gel gel gelin. Arkadaşlar örümcekler var burada. Örümcekler bitmiyor. Her yerde örümcek var. Böyle haritanın belli başlı bölgelerinde. Loot yapmak isteyenler gelip örümcekleri öldürebilir. Büyük ihtimal örümceklerin orada büyük bir çatışma çıkacak zaten de. Ee, güzel. Güncelleme gerçekten efsane olacak gibime geliyor. Solda böyle değişik bir şeyler çıkıyor. Aha. Yeni araba mı lan o? Aa, vallahi yeni araba arkadaşlar. Şimdi ooo, ulan Ferrari misin, Porsche misin, nesin be? Arkadaşlar iki kişilik bir araba gördüğünüz üzere. Ama harbiden de efsane. Şu an H D R ayarlarda olduğum için gerçekten oyun bir başka bir oyun oldu ama ee, H D R'da da oyunun kalitesi böyle. Kanka araba yeni olduğu için büyük ihtimal bug var arkadaşlar. Araba gidemiyor herhalde. Lan bot kardeşim bir dur, test yapıyoruz şurada. Arkadaşlar araba yanlıyor.
Bu arabayı drift arabası yapmışlar herhalde kanka. Ya da araba sende mi bug'a girdi yoksa? Bir de arkadaşlar oyunun tam ortasına bir şey geliyor böyle yedi kill aldı on kill aldı gibisinden. Büyük ihtimal takımdaki arkadaşlar mı acaba kill geliyor? Bak şimdi kanka öyle yanlanmaz böyle yanlanır. Bak şimdi. Eski driftçilerden kim kaldı kardeşim? Bak bak bak. Kanka bu araba harbi bayağı yanlıyor arkadaşlar. Oğlum bu araba niye böyle yanlıyor ya? Ben bununla yan yan giderim arkadaşlar. Haritayı böyle yan yan gezeriz yani. üç pedala oturtursak üç pedala oturuyor mu acaba? Yalnız araba bayağı şekilde. Araba gitmiyor abi. Bak. Araba gitmiyor. Yani gidiyor da yanlamaya başlıyor arkadaşlar. Bak hemen yanlıyor. İstop ediyor ya. Araba istop ediyor arkadaşlar. Yanlamaya başlayınca araba istop ediyor. Şuradan bir yan olur mu? Ver coşkuyu. Vay be. Güzel yanladım arkadaşlar. Erangel'de artık bu arabayla yanlamadık demeyiz yani. Büyük ihtimal yeni gelen güncellemeyle beraber bu araba daha da iyi yanlayacak gibime geliyor benim yani. Tam bir yan makinesi abi bu araba. Arkadan çekişti bir de. Gerçekten efsane olmuş arkadaşlar. Bu araba bu arada arkadaşlar <laughs> arabayı beğenenler bir like atsın bakalım kaç kişi beğenmiş görelim. Beğenmeyenler de yorum atsın. Abi bu nasıl bir araba, beğenmedik falan yazsın. Bence güzel. Tabi çok yanlıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi bildiğin eski buggy gibi olmuş. Buggy de böyle sürekli yanlıyordu ya, aynı onun gibi bir şey olmuş ama bence araba güzel. Büyük ihtimal güncellemeyle beraber bu araba yüksek hızlara ulaşacak gibime geliyor. Bir yüz yetmiş yüz seksen basar belki bu araba arkadaşlar. Ya H D R'da da oyun bir başka. Şimdi akıcı da oynuyoruz normalde ama harbi H D R'da oyunun tadı bir başka. Ama işte H D R'da destekleyecek telefon kaç tane kişi de var ki? Yok ki. H D R'da aldığımız zaman telefon uf. Oğlum ne yanladı be. İyi yanladın kanka. Sen de eski driftçilerdensin. Şurada bir koy bakalım şurada. Şu dönemeçte bir yanla bakalım kanka. Hadi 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 erken çevirdin. Gördünüz mü arkadaşlar? Bildiğimiz yan makinesi bu araba. Şimdiden ee, güncelleme bütün P U B G Mobile camiasına hayırlı olsun. İnşallah güzel olur. İnşallah hileleri de engellemişlerdir. Şu config monfig var ya arkadaşlar. Tekmemi falan. İnşallah onlar da engellemişlerdir yani. doksan F P S falan engellemesinler. Bizim işimize taş koymasınlar da şu hilecileri bir engellesinler artık yani. Config monfig sıkıldık yani. Oyuna giriyoruz çat. Adam açmış config'i direkt tek atıyor yani. Olmaz böyle arkadaşlar. Oyun efsane. Efsane bir oyun. Dünyaca en çok oynanan bir oyun. Ama bu hilelere bir çare bulma lazım. Otomatik ee, şey ne diyor adam? Sekmeme config olsun, otomatik nişan olsun. Bunlar artık Vay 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 vay, nasıl dönüyor bak. Kimin kardeşi be. Yanımda bu arada Lokko var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Başka bir güncelleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.